Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta galiba ilk videom diyebiliriz. Şöyle. Ah. Aha aha aha. Abi var ya, bu koltuğu ölürsem var ya onu bu. Ama ölmedim. Ha, arkadaşlar tavsiye edebilirim. Benim kulübüme de gelebilirsiniz. Brawl Türkiye, hepsi büyük harfle. Yani gereken kupada 0. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar. Efsane harekette. Evet. Ben duracağım. Ha, ya ben ne yapayım ya? Ben de benim. Neyse boş ver. Hadi oynadım. Hadi gel oyna dönelim. Oyuna geri döndüm. Ama bana gelme. İyi, bana gelme. Arkadaşlar pusuyorum, pusuyorum, kusuyorum, musuyorum. Üf, kralım ben. Arkadaşlar ben kralım bakın. Bakın ben kralım. Arkadaşlar birazcık kamera gözükmedi. Oyunu gördüyseniz videoyu beğenin. Ya da vazgeçtim beğenmeyi. Şaka şaka. Amin. Şimdi bak şu Crow'u aldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en iyi efsane yok. Sen değil. Ben de sen yok ama Leon var. Leon'u da bir efsanevi sayalım yani. Şimdi ben şöyle pusuyorum. Arkadaşlar robot geliyor, kaçın. Arkadaşlar robot gördünüz mü? Ya saldırın kaçın. Bu arada bu videoya yorum atanlara başkan yardımcısı yapacağım, kulübe katılanlara. Evet, gene aldık. Şimdi görünmez oldum. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Kaç arkadaş. Arkadaş. Arkadan gel. Dur abi, ben bu boyu Arkadaşlar 3 kişi kalsın gaza öleceğim. Şaka şaka, elimden geleni yapacağım. Arkadaşlar ölüyorum arkadaşlar. Arkadaş. Ha. Ah be abi, gidemedim ya. Tüh. Neyse, hayırlısı artık. Aa! Abi 49'da kaldı. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu birazcık kısa bir video oldu. Çünkü birazcık yorgunum ben. Zaten kutuda açamıyoruz. Yarın bol bol kupa kasacağız. Yarın görüşürüz. İsterseniz yarın Clash Royale videosu da çekebilirim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.